Murat Çelik, Vatan Gazetesi. Demirtaş neyi kastetti? Kürt halkı çok iyi biliyor. Tahir'i öldüren devlet değil, devletsizlik. Bu cümle Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a ait. Öyle sıradan bir cümle değil bence bu. Çok önemli bir çıkış. Anlatacağım birazdan. Tahir Elçi'nin ölümü, öldürülmesiyle ilgili soru işaretleri yerinde duruyor. Diyarbakır Merkez Sur ilçesi Savaş Mahallesi Yenikapı Sokak'taki minarenin dört ayağının dibinde. Soruşturma devam ediyor ve herkes öncelikle şu noktanın netleştirilip kamuoyuna açıklanmasını bekliyor. Elçiyi öldüren kurşun kimin silahından çıktı? Elçinin ölümü, öldürülmesinin salt adli bir vaka olmadığı açık. Olay sonrası siyasi aktörlerin açıklamaları da zaten bu gerçeğin kanıtı. O açıklamalar içinde biri var ki sadece diğerlerinden değil, yapan kişinin bugüne kadarki beyanlarından da farklı. En önemli kısmı yazının başında yer alan HDP eş genel başkanı Demirtaş'ın açıklamasından söz ediyorum. Demirtaş Diyarbakır'da Tahir Elçi'nin cenaze töreninde konuştu. Tahir Başkanımızı eşinin de dediği gibi binlerce faili meçhul karşılayacak. Tıpkı Kürdistan toprakları gibi her birinin yaşam öyküsü de acıdır diyen Demirtaş, bu siyasi cinayetin tam olarak aydınlanacağından şüphemiz var diye devam etti sözlerine. Ardından da bahsettiğim o kritik bölüm geldi. Geçmişten çok örnek olduğu için içimiz rahat uğurlayamıyoruz. Bu devlet hiçbir zaman hepimizin devleti olamadı. Devleti ele geçiren herkes kendi malı mülkü gibi kullandı. Hepimizin olsun diye çok uğraştık, uğraşıyoruz da. Kürt halkı çok iyi biliyor. Tahir'i öldüren devlet değil, devletsizlik. Biliyoruz ki bugün Barış Elçisi Başkanımızın ardından oh olsun diyen milyonlarca insan var. Ankara'da bu acıyı hissetmeyen bir kalabalık var. Acıda bile ortaklaşamayan bir devlete nasıl bizim de devletimiz diyebiliriz? Demirtaş bunları olayın 24 saat sonrasında söyledi. Yani sıcağı sıcağına yapılan spontane bir açıklama değil bu. Bu devlet hiçbir zaman hepimizin devleti olamadı diyor Demirtaş. Acıda bile ortaklaşamayan bir devlete nasıl bizim de devletimiz diyebiliriz diyor. Ve nihayet Kürt halkı çok iyi biliyor. Tahir'i öldüren devlet değil, devletsizlik diyor. Tekrar ediyorum, sadece diğer siyasetçilerin sözlerinden değil, bugüne kadar Demirtaş'ın kendi söylediklerinden de farklı ifadeler bunlar. O yüzden diyorum bu açıklama ayrıca ve dikkatle not edilmeli diye.
Açık ve net bir sorun var. Selahattin Demirtaş neyi kastediyor? Devletsizlik derken bölgede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakimiyetinin gerekli ve yeterli derecede olmamasından mı bahsediyor? Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nden bağımsız bir Kürt devletinin olmaması mı? Demirtaş'ın devletsizlik sözcüğüyle ifade ettiği. Devletsizlik sözünü önündeki ve arkasından gelen cümlelerle birlikte okursak, yani bu devlet hiçbir zaman hepimizin devleti olmadı ve böyle bir devlete nasıl bizim de devletimiz diyebiliriz cümleleriyle birlikte konuşmanın bütünü içinde değerlendirirsek söylenenleri, Selahattin Demirtaş'ın sözünü ettiği sizce hangisi? Devletin varlığını yeterince hissettirememesi mi yoksa bir başka devletin olmaması mı? Not: HDP eş genel başkanı konuyla ilgili bilgi vermek isterse bu köşe yapacağı açıklamaya açıktır.